Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani sizlere bugün bu gördüğünüz Hadron HD 1171 modelini inceleyeceğim arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar, bu benim kanalım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. 60 abone olduk arkadaşlar. 100 aboneye sadece böyle 30 abone falan kaldı. Yani abone olan herkese çok teşekkür ederim. Abone olursanız cidden beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Normalde şurada sizde bir buton olacak arkadaşlar. O butona dokunarak abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şöyle bilgisayarımdan çıkarttım şeyi. Kablosu şu şekilde arkadaşlar. Tabii çok fazla netlemiyor çünkü kamera bayağı eskidi artık. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle yapayım hatta, evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir uca sahip. Güzel bir uç tasarımı. Biraz bayağı sade tutmuşlar arkadaşlar. Yani diğer oyuncu şey mesela şunun gibi bir şey yapmamışlar arkadaşlar. Yani bunun kadar böyle şekilli şukullu bir şey yapmamışlar. Düz ve sade tutmaya çalışmışlar olabildiğince. Şurada da üstünde bir USB logosu var ama o kamerada çok aşırı fazla belli olmuyor. Şimdi bir de kablosunun uzunluğunu göstereyim arkadaşlar. Kablosu şu şekilde. Yani baya baya şurada bir şey olmuş bu arada arkadaşlar. Baya uzun bir kabloya sahip. Yani hemen hemen bir 2 metre falan bir kablosu var arkadaşlar. Bence bu gayet yeterli. Ve de zaten bu arada şu anda bu kendi bilgisayarım değil. Benim bilgisayarım bu alttaki bilgisayar. Ve de yani bilgisayarıma taktığım zaman bence gayet de şey oluyor. Hatta bu şeyin bu kablo o kadar uzun ki bu kablo sırf şey olmasın diye böyle teker şeyimin sırf bu kablo bu sandalyemin tekerleklerinin altına sıkışmasın diye buraya böyle bantla tutturuyorum arkadaşlar. Yani o kadar uzun bir kabloya sahip. Yani dediğim gibi hemen hemen bir 2 metrelik falan bir kablosu var. Bence ideal mi? Gayet ideal. Ondan sonra arkadaşlar bu kablosunun üzerinde şöyle düğmeler var. Bu düğmelerden de birazcık bahsedeyim. Bu düğmeler de zaten şöyle, bu düğmeler zaten çoğu böyle kulaklıkta filan kulaklığın kablosunda olan şeyler. İşte ses açma, ses kısmı. Burada mikrofon kapatma mı? Yok arkadaşlar. Bakın şöyle buna basıyorum ya.
Bu sesi açıp kapatıyor. Ondan sonra arkadaşlar şurada da bir tane mikrofon şey yeri var. Bir de şöyle yapmışlar. Buraya basınca bakın burada kırmızı bir ışık yanıyor. Bu şekilde mikrofonun kapalı olup olmadığını anlayabiliyor isiniz. Bu da bence güzel bir özellik olmuş. Ondan sonra arkadaşlar mouse'un dış görünüşü şu şekilde. Yani bence biraz kaba bir duruşu var. Yani böyle kulağa taktığınızda böyle baya, yani ben bir oyuncu kulaklığım diyor. O kulaklığıyım diyor. Şuralarda arkadaşlar, evet bu arada ışığı açıp geldim. Buralarda arkadaşlar şöyle bakın böyle kırmızımsı, buralara tam olarak ne diyorum, böyle lastiğimsi falan bir şeyler var arkadaşlar. Adlarını tam bilmiyorum. Yani böyle kırmızı kırmızı desenler, boyalar falan var arkadaşlar. Bu ped yeri bu şekilde arkadaşlar. Ped yeri bence gayet yumuşak. Bu arada ben bu kulaklığın fiyatını söylemedim. Bu kulaklığın fiyatı arkadaşlar böyle 80 ile 100, 140 liraya falan bulabilirsiniz yani. Bence bir oyuncu kulaklığına göre gayet ucuz arkadaşlar. İzleyici adam lütfen like at lütfen. Mikrofonu bu şekilde arkadaşlar. Mikrofonu taktığınız zaman.
Evet arkadaşlar, telefonla çekerken bu mikrofonun kalitesini gösteremezdim. Bundan dolayı böyle yaptım. Şu anda bu arada sesimi bu kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani kısacası sesi bu şekilde oluyor. Bu arada arkadaşlar şu anda OBS'ten kayıt alıyorum ve hiçbir şekilde şu anda böyle bir işte mikrofonda bir şey filtre kullanmıyorum. Yani öyle bir gürültü azaltma, yankı azaltma filtresi falan kullanmıyorum. Yani bu şu anda kulaklığın mikrofonun böyle default sesi arkadaşlar. Yani oyunlarda mikrofon falan bastığınız zaman CSGO'da, Valorant'ta takım arkadaşlarınız falan sesinizi bu şekilde duyuyor arkadaşlar. Ve de bence gayet de kaliteli bir mikrofon yapmışlar. Yani öyle çok fazla ses patlaması falan yapmıyor. Şöyle de hatta biraz vurayım mikrofona. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi zaten mikrofon ağzınıza çok yakın olmadığından dolayı da öyle çok fazla böyle işte bağırdığınız zaman çok fazla patlama sesleri falan meydana gelmiyor. Gayet de kaliteli ve sağlam bir mikrofon yapmışlar arkadaşlar. Ve de arkadaşlar aslında bu videodan şunu da anlıyoruz. Burada şu anda şunu da görebilirsiniz. Kulaklığı taktığınızda nasıl göründüğünü falan da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani kulaklığınızı taktığınız zaman da bu şekilde duruyor.
Yani evet, kısacası bu şekilde duruyor. Yani bence biraz böyle kaba duruyor gibi ama yine de güzel arkadaşlar.
Böyle aşağı yukarı yapabiliyor ve ağzınıza yakın yerde duruyor. Yani böyle oyun oynarken falan böyle çok rahatsız edecek bir şey de değil. Çünkü bazı kulaklıkların mikrofonları şu şekilde oluyor. Mesela şöyle tam böyle yanağınıza falan değiyor bazı kulaklıkların mikrofonları. Bu şey öyle değil arkadaşlar. Yani hem ne böyle ağzınızdan böyle çok uzakta duruyor, ne de böyle ağzınıza çok yakın duruyor. Böyle çok patlama falan oluyor. Gayet ortada. Ve de bence de güzel olmuş. Kulaklığımızın toplamda kaç kademe bilmiyorum ama böyle eğer böyle kafanız falan çok büyükse böyle bayağı şey yapabiliyorsunuz. Bu kulak yerlerini indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buralarda yerleri var. Ve de yani bayağı da indirilebiliyor. Yani böyle aşırı büyük bir kafa yapınız olsa bile çok rahatlıkla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Demiş miydim bilmiyorum ama buraları yumuşak bir şey arkadaşlar. Yani buraları böyle yumuşak bir malzemeden yapmışlar ve de bayağı da güzel hissettiriyor açıkçası. Şuralarda da arkadaşlar dikişler var. Çok fazla belli olmayan. Bu arada ben burayı yırttım. Kullanırken dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü böyle en ufacık bir şeyde bile hemencecik yırtılabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle de şeyini de göstereyim. Bu dışı böyle sert bir plastikten yapılmış arkadaşlar ve de yani bayağı sağlam hissettiriyor. Dediğim gibi buraları böyle plastik. Burada kulaklığımızın markası ve modeli yazıyor arkadaşlar. Dediğim gibi HD 1171 diye bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulaklığımız kısacası bu kadardı. Şimdi arkadaşlar eğer isterseniz bir şey testi yapalım. Bir ses testi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane şarkı açtım. Şimdi arkadaşlar ses testi yapacağız. Bu arada duyacağınız sesler kulaklığın kendi sesi değil. Çünkü arkadaşlar bir telefon mikrofonundan bunu size dinleteceğim için ses böyle çok daha kalitesiz gelebilir. Bundan dolayı da özür dilerim. Yani mikrofon aldığınızda siz kulaklığı aldığınızda siz kendiniz ses testi yaparsınız.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Kulaklığın ses kalitesi de bu şekilde. Ha, bu arada tekrardan söylüyorum, bu gerçek ses kalitesi değil. Çünkü yani kulaklığın çıkardığı sesleri %100 doğrulukla sizlere dinletebilmem imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi bir telefon mikrofonundayım. Bundan dolayı da dediğim gibi normaldeki kulaklığın sesinin çok daha kalitesizini duymuş olabilirsiniz. Ama ben size yine de kulaklığın bir ses kalitesini dinletmek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, video kısacası bu kadardı. 87, 70-80 ile böyle 100, işte 150 lira arasında filan bulabileceğiniz en kaliteli kulaklıklardan bir tanesi olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi cidden bayağı kaliteli bir kulaklık. Eğer almak isterseniz bu arada aşağıya birkaç tane böyle satın alma linki koyacağım arkadaşlar. Oradan böyle linklerine bakabilirsiniz. İşte böyle fiyatlarına falan bakabilirsiniz. Dediğim gibi böyle birkaç tane falan sitenin şeyini vereceğim, linkini vereceğim aşağıda, oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki böyle inceleme videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Görüşürüz.